Şimdi özlemine sarıldığım bir veda gibi her şey. Beni ne ağlamak, hıçkırmak tarif edebilir, ne de halimden birileri anlayabilir. Yapabilirdim, başarabilirdim. Ellerinden neden daha sıkı tutmadım? Nasıl avuçlarımdan kayıp gidersin? Herkese kızıyorum. Küstahlığına, bencilliğine, halden anlamaza. Ama kimsesiz değilsin. Dar ağacındayım. Bütün harflerin, kelimelerin. Bu sahte cennet ve cehenneme dolanmış bir melek varsa o sensin. Nefesin olayım. Kalemin, sesin. Uyan. Bir dünya esiyor şimdi. Yazılmayan sözlerin göz uzak mesafesinde kalp aynı. Donuk, buz beyazı. Bir perde damla damla eriyor. Astarına geçmiş boyası. Dikişi, oyası. Hasret desem, özlem desem. Garip. Düşer kuşlukta bir sancı. Adım adım. Alev alev. Adam akıllı. Püsküllü dert başa. Bu görünmez duvarları yıktım. Başa bela. Sustum. Döke döke içimi. Dil, fani, yürek, aynı. Hardan ateşten küllerini giyindim. Yangın, aynı. Bu ızdıraba oldum harap. Viraneye çevirdin kalbimi. Gel gör, uyan, aynı. Uyu, aynı.